İstanbul Arnavutköy'deyiz. Vatandaşlara yerel seçimlerde adayınız kimdir diye soruyoruz. İyi seyirler. Yerel seçimde adayımız kimdir?
Vallahi inşallah ben diyorum İmamoğlu kazanacak. İmamoğlu ya, Türkiye battı gitti.
Teşekkür ederiz.
Görüyorsunuz.
Yerel seçimde adayımız kimdir abi?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Adayımız kimdir abim yerel seçimde?
MHP abi.
MHP Murat Kurum. Siz hanımefendi yerel seçimde adayımız kimdir?
Yeniden Refah Partisi.
Yeniden Refah Partisi Mehmet Bey. Siz abim adayımız kimdir?
Adayımız Murat Kurum.
Murat Kurum nedeni var mıdır?
Evet, vardır.
Nedir abi?
Abi bize oy elverişlidir.
Teşekkür ederiz. Siz abim adayımız kimdir abi? Adayımız kimdir yerel seçimde?
Vallahi adayımız Cenab-ı Allah Teala.
Evet.
Bizim dinimiz imanımız hakkında hangisi iyiyse Allah onu getirsin.
Kim abim o dinimiz imamıza göre?
Ben İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu.
He. Ben İmamoğlu'na veririm.
Teşekkür ederiz abi. Dinimiz kitabımıza uygun İmamoğlu'dur o zaman. Zaten soyadı da İmam.
Ya yok. Ya ben ne bileyim onun imanı var yoktur.
Ne bileyim abi sen ne diyorsun?
İman olduğunu ancak Allah bilir.
Allah bilir.
Vallahi ben bilsem ben kendi imanımı takip ediyordum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben bilmiyorum.
Abim selamünaleyküm. Adayımız kimdir abim?
Ha?
Adayımız.
Adayımız
Evet.
HDP.
Meral Danış Beştaş.
Evet. Evet.
Neden?
Çünkü sürekli onu tercih ediyorum.
Onu tercih ediyoruz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olasın abi. Yerel seçimde adayımız kimdi?
Ben bilmiyorum vallahi kimdir.
Kime oy vereceğiz?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz abim?
Sayın Meral Danış Beştaş.
Beştaş'a vereceğiz. Neden?
Neden? İki tarafta birer aday var.
Evet.
Al birini vur diğerine.
Diyorlar ki oy bölüyor.
Bize ne? Biz geçen seçimde İmamoğlu'na vermedik mi? Verdik. İmamoğlu'nun babasının koltuğu değil. Orada Kürt halkının emeği var. Bu emek nedir? Emeğimizin karşılığını alamadık. Kimse kusura bakmasın, biz kendi adaylarımızla çıkıyoruz.
Teşekkür ederim.
Arnavutköy'de Mehmet Karadağ, İstanbul'da Meral Danış Beştaş.
Teşekkür ederiz. Adayımız kimdir yerel seçimde?
İmamoğlu da kim olacak?
Niye İmamoğlu abi?
İmamoğlu adam gibi adam be.
Ne? <laughs> Teşekkür ederim.
Adam gibi adam ya.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz abi?
Evvelden ne gördük?
Efendim?
Her ay 10 bin liramızı yiyor biz parti.
Evet, maalesef. Siz abi?
Her ay 10 bin liramızı.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu diyoruz. Neden abi?
Neden mi? Ben sana söyleyeyim mi? Havaalanına tramvay yapılıyor. Tamam bak, havaalanına tramvay yapıyor. Otogarda da minibüsü kaldırdılar. Bu onun kabahati değil. Bu Arnavutköy Belediyesi'nin kabahati. Tepki göstermedi. Buradan terminala gidemiyorsun. Niye? Dağ başında mı yaşıyorsun? Burada terminala minibüs yok. Havaalanına tramvay yapacağına minibüs yapsınlar.
Teşekkür ederim.
Ha bunu da Arnavutköy Belediye Başkanı'ndan kaynaklanıyor.
O da AK Parti oluyor.
Ha ondan kaynaklanıyor.
Sağ ol abi.
Tepki gösterse o adam almazdı minibüsü. Bu da tepki göstermedi, adam aldı. Haklı yani.
Sağ ol abim. Teşekkür ederim. Siz abim. Gel abim, yetişemiyorum. Adayımız kimdir abi? Teyzem siz kimi destekliyorsunuz?
Abim yerel seçimde adayımız kimdir?
Pardon.
Sağ olun. Devam edelim. Hanımefendi merhabalar. Adayımız kimdir 31 Mart'ta?
İstanbul İmamoğlu, Arnavutköy'de Aras Tekin destekliyoruz. Ben 16 yıldır CHP'ciyim. Dönemem aynen.
Evet, teşekkür ederiz. Siz kimi destekleyeceksiniz 31 Mart'ta?
31 Mart'ta emekli olarak tabii ki İmamoğlu.
Emekli olarak da altını bastı.
Heh.
Neden abi?
Anamızı ağlattı daha ne olacak?
<laughs> Teşekkür ederim abi.
He.
Evet.
10 bin lira maaş veriyor, 150 milyar borcum var benim.
Sağ ol abim, teşekkür ederim.
Maaşını da alamıyorum.
Siz abim yerel seçimde kimi destekliyorsunuz?
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Valla bizim buraya iyi hizmeti getireni destekliyoruz.
Evet.
Yani genel olarak baktığımızda 20 sene içerisinde iyi bir hizmet almadığımızı görüyoruz. Şu anda
Büyükşehir için mi soruyor?
Büyükşehir için İmamoğlu'nu destekliyorum. Yani hizmet getirsinler, hizmet etsinler. Biz onu istiyoruz tabii halk olarak.
O yüzden belediye veriyorsun.
İnşallah iyi olur.
Sağ olun.
Bekliyoruz yani güzel hizmetler bekliyoruz. Size de kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun. Amcam selamünaleyküm. Adayımız kimdi? Kimi destekleyeceğiz?
Ben buralı değilim ki dayı. Ben buralı değilim ki.
Tamam abim, o zaman sonra başkasına.
Tamam, başkasına konuş.
Sana buralı değilsin değil mi?
Ben İstanbul'da oturuyorum.
Kime oy vereceksin İstanbul'da? Murat Kurum, İmamoğlu.
Vallahi ben bilmiyorum da.
Sağ ol abim. Abim yerel seçimde adayımız kimdi?
AK Parti.
AK Parti Murat Kurum. Siz teyze. Abi siz.
Murat Kurum.
Murat Kurum diyor. Siz teyze. Murat Kurum.
Aynen Murat Kurum. Aynen.
Var mı neden abi?
Yok, neden yok. AK Partiliyiz olduğu için aynen.
Teşekkür ederim. Sizin var mı ablam?
Aynen aynen. AK Partiliyim evet.
Teşekkür ederiz. Siz abim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Adayımız kimdir 31 Mart'ta?
Benim partim belli, söylemem.
Kim abi? Abim yerel seçimde adayımız kimdir?
DEM Parti.
DEM Parti. Meral Danış Beştaş.
Meral Danış Beştaş.
Neden Beştaş?
İşte partimizdir. Ona vereceğiz.
DEM Parti abi.
Kim?
Ben DEM Parti'yi destekliyorum.
Ona vereceksin İmamoğlu'na mı?
DEM Parti abi.
İmamoğlu dedi.
Yo, İmamoğlu da iyi de yani.
İyi de Meral Danış Beştaş aday olmasaydı verir miydiniz başka bir adaya?
ama DEM Parti daha iyi abi.
Evet, İmamoğlu'ya vereceğiz. Evet, İmamoğlu'ya vereceğiz.
Oylar bölündü.
Bölünmez yani, bir şey etmez yani.
Eğer milletin aklı başına gelmişse.
4 çeşit yemek 40 TL yiyoruz abi İmamoğlu sayesinde bak. Adam ne yaptı abi? Adam bak babamız işte adamları abi öğrenci akbilleri çıkardı abi. Anneleri anne kart çıkardı. Bak şimdi bu adamın abi kime ne hakkı yapmadı diyorsa yalan söyler abi. Bak abi şimdi o lokantanın birisi de Arnavutköy'e gelecek abi. Bak Sultan Gazi açtı, şimdi Arnavutköy'e gelecek. 4 çeşit yemek 40 lira abi. Bak bunun içinde et döner var. Pirinç pilavı var. Mercimek çorbası, ayran, ekmek su. Bunu yapan adam abi. Gördünüz mü abi? Devletin bir lokantasını gördünüz mü abi? Gördünüz mü abi? Adam yine yapıyor abi. Şimdi abi hani adam çalışmıyor diyen adam çalışmıyor diyen adam yalan söyler. İmamoğlu abi.
İmamoğlu.
Evet, İmamoğlu.
Siz teyzem.
İmamoğlu tabii ki.
Neden tam yol devam?
Tam yol devam.
Nedeni var mı?
Adam gibi adam. Adam gibi adam da ondan. Tabii ki alkışla. Helal olsun size.
Teşekkür
Bütün Arnavutköy'e İmamoğlu'na tam yol.
Sağ olun. Siz abi.
Abi biz de yıllarca CHP'de çalışıyoruz, İmamoğlu.
İmamoğlu diyoruz.
Tabii. Daha önceki partiler ne yaptı? Bak adamlar bak 5 senede neler yaptı? Yine inkar ediyor. Yok yapmamış, yok etmemiş. Bak adam her şey yapmış. Metro da açtı. Yani izin verirse yol da yapar, her şey de ver. Adam proje gidiyorsa
Yaparsa kim yapar abi?
İmamoğlu yapar.
Teşekkür ederim abi.
İmamoğlu bugün evet İmamoğlu evet. Şu anda İmamoğlu'nun var önü kapalı. Mesela yani bir sürü İmamoğlu'nun var, bir sürü projeler var. Şu anda Cumhurbaşkanı onayını bekleniyor. Ama bir türlü yani bu ne biliyor musunuz? Şu andaki yani bugün bir muhalif olarak ülkemizde biliyoruz. Ben bir muhalif olarak yani muhalif olduğum süreç içerisinde yani bugün yani lider partiler tarafından ben FETÖ'cü oldum, terörist oldum, her şey oldum burada biliyorsunuz. Yani bu düzende var inan ki var daha ülkemde soğumuşum yani. Kendi ülkemde soğumuşum. Artı yani ekonomi almış başını gidiyor. Bir kilo peynir olmuş 300 TL. Yani bunu var ya hiçbir şekilde yani bilmiyorum bunu kimse yani ben kabul edemiyorum kendi şahsıma. Yani
Teşekkür ederiz. Devam edelim, anket yapıyoruz.
Ekmeğe muhtaç etti. Allah razı olsun İmamoğlu'na da yine ekmek evet İmamoğlu.
Daha önce kime verdik abi?
Ben devamlı evet.
Siz abi.
Ama bak
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden abi?
Neden? Bu hayat pahalılığında neden oluyor? Gördün hayat pahalılığını nereye götürüyorlar? İnsan ekmek alamıyor, bir şey alamıyor. Buraya gidiyorsun 10 lira, bir gidiyorsun 20 lira. Bu hangi kanundan var? Devlet yok mu? Millet yok mu? Var. Niye sahip çıkmıyor? Çıksın sahip, niye çıkmıyor? Kurum gelmiş burada belediye başkanı adayını koymuş he mi? Bütün halk dinlesin. Sen ilken git o 11 vilayetin enkaz altında kalan cesetlerini çıkart. 9 vatandaşımız toprağın altında kalan vatandaşını çıkart, gel burada oy iste. Gel burada oy iste, oy. O hangi düşünce sana oy verecek? Veren de ben bilmiyorum. Onların düşüncesidir. Ben kimseyi kınamıyorum, onların düşüncesi. Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abim. Abim.
Tekin Araz İmamoğlu.
İmamoğlu diyoruz.
Evet, Tekin Araz İmamoğlu. Burada Arnavut.
Tekin Araz İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu olmaz mı abi?
Olur olur, o da olur. Tabii tabii tabii.
Bak ne dedi bak sen yanlış anladın. Bak dedi İmamoğlu bir de Tekin Aras.
He, Tekin Aras.
He, sen yanlış anladın. He.
Anladım. Belediye başkanı. Anladım. Tekin İmamoğlu.
Belediye Başkanı Tekin Aras. Diğeri de İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. Siz abim. Kim, adayımız kimdir?
Ne soruyorsun?
Yerel seçim soruyoruz abi.
Belediye başkanı adayı mı?
Büyükşehir.
Büyükşehir.
Evet.
Kim olabilir sence? Ben sana sorayım.
Bilmiyorum abi. İmamoğlu diyen var, Meral Hanım diyen var, Murat Kurum diyen var.
Senin görüşün ne?
Biz vatandaş soruyoruz abi. Biz tarafsızlığımızı bozmamaya çalışıyoruz. Bizim görüşümüz yok. Her yayını yayınlıyoruz.
İmamoğlu geldi 5 seneden beri ben yolda otobüste çok kaldım. Otobüs yolda arıza yaptı, metro yolda arıza yaptı.
Bir şey yapmadı ki.
Bir şey yapmadı.
Hizmet yapmadı, hizmet.
Bu sebepten dolayı Murat Kurum mu abi?
Ya Murat Kurum da gelse ne yapacak?
Kime vereceksin abim? Yeniden Refah mı?
Ya düşünüyorum şu anda kararsızım yani. Daha.
Var mı önde olan ankete yazayım bir isim?
Ankette yok. İkisinden biri kazanacak ama hangisi kazanacak?
Sen kime vereceksin abi?
Murat Kurum'u önde görüyorum şu anda ben.
Vereceğim mi? Yazayım ankete.
Yani yazabilirsin de.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Siz abim adayımız kimdi 31 Mart'ta?
Murat Kurum.
Evet.
Büyükşehir'de Murat Kurum. Burada da Mustafa Candaroğlu.
Peki neden Murat Kurum abi?
Vallahi Ekrem İmamoğlu'nun bir şey yaptığını görmedik. Yani arabalarda veyahut da altyapıda herhangi bir şey olmadı. Onun için Murat Kurum diyor.
Teşekkür ederiz. Şöyle biraz açılalım. Gel biraz kalabalık oldu. Gel abim şöyle de kalabalık olmasın çok fazla.
Abi.
Teşekkür ederim kardeşim benim.
Bana da söyleyebilirsiniz.
Halk iş, sen ama çalışansın. Sormayayım yani.
Sor sor. CHP değil mi?
Evet, kimi? CHP'lisin değil mi?
Evet.
Tamam, İmamoğlu'na vereceğim.
Vallahi ben hırsızlara vermem abi. Benim oyum bir o imama bir o İmamoğlu'na.
Ama teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hadi görüşürüz abi.
Evet devam edelim şöyle. Çok kalabalık oldu. Adayımız kimdir 31 Mart'ta?
İstanbul'da İmamoğlu'dur.
İmamoğlu.
Evet.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Şöyle devam edelim. Bir teşekkür
Ekrem İmamoğlu.
Yerel seçimde adayımız kimdir?
Ben diyorum İmamoğlu kardeşim, aslan gibi adam.
Neden abi?
Çalışıyor adam abi.
Çalışmıyor dedi abi.
Çalışmıyor derse o zaman tıraşa bağlar o.
Yerel seçimde adayı kimdir?
Genel seçimi İstanbul Büyükşehir Belediyesi İmamoğlu ve bazıları diyor ki İmamoğlu hiçbir şey yapmamış diyor. Biz kendimiz Büyükşehir Belediye işleri yaptığımız için İmamoğlu şu ana kadar Kadir Topbaş, rahmetli olan Kadir Topbaş kendi döneminde o da bayağı bir yaptı. Ama İmamoğlu İstanbul'u birçok yerlerinde çok meydanlar açtı. Gidin Kartal Meydanı, Maltepe Meydanı, birçok yerlerde gidin gezin, çok meydan yapmış İmamoğlu. Ve oyum yine DEM Parti'ye. Teşekkür ediyorum.
Oyum DEM Parti'ye.
Burada DEM Parti'ye, Büyükşehir İmamoğlu'na.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz abi?
Büyükşehir İmamoğlu. Burası da Tekin Aras.
Yani isim? Hangi parti?
CHP.
CHP. Teşekkür ederim. Yerel seçimde adayımız kimdir?
Ben yabancı zaten.
Oy kullanıyor muyuz?
Evet.
Oy.
Evet.
Kime kullanacağız?
Vallahi.
Nerelisin abi?
Suriye Halep.
Suriye. Ama kullanabiliyoruz değil mi abi? Yerel seçimde adayımız kimdir abi?
Genel seçimde görüyorsun İmamoğlu'na başka kim olacak?
Murat Kurum var mı?
Ya yürü git.
Yanlış konuşuyor. Kıbrıs Gazisi miyiz?
Evet.
Maşallah abi. Yerel seçimde kimi destekliyoruz?
5 sene birisine verdik, acaba o ne yaptı? Sorar mısın? Dışarı gezmek, Avrupa gezmek. Nerede şey varsa CHP'nin peşinde kuruk oldu. İnsan hiç İstanbul'a baktı mı bu adam?
7-24 İstanbul için çalışıyorum diyor abi.
Öyle mi? Sen gençsin, hiç gördün mü onu bir iş yaptığı bir yerden? Gördün mü? Kardeşim bizim burada Tek yapacağımız iş nedir? Murat Kurum'la burada da Haşim Baltacı'ydı. Gitti yerine şey geldi Mustafa Bey. Oylarımız onundur.
Çok kısa. Yerel seçim adayı kimdir abi?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Sağ olun. Siz?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Siz abi?
İmamoğlu.
İmamoğlu diyoruz. Teşekkür ederiz.
İmamoğlu başka kimse almaz hemşerim.
Niye abi?
İmamoğlu tabii.
Niye?
Hacı Baltacı ne yaptı? Ne yaptı yıllardan beri? Bir sürü soğana çevirdi Hacı Baltacı. Şapkayla
AK Parti yapar diyor abi.
Abi adam 26 seneden beri şapkalı koydu oraya. Millet nereye kilit verdi oyunu oraya. Ne yaptı Haşim Baltacı?
Teşekkür ederim.
He, ne yaptı Haşim Baltacı?
Bir şey diyeceğim. Şimdi Murat
Fakirlere konutları yaptı fakirlere. Şimdi de 2 misli 3 misli para istiyor onlarda.
Siz de İmamoğlu.
İmamoğlu tabii.
Biz YouTube kanalıyız abi.
He, YouTube kanalı. YouTube kanalı tek taraflı çekme o zaman, hepsini çek. He, her şey havaalanı yapıldı burada. Ulan saray yaptı her taraf adamı. Niye yani şimdi yalandan? Bak burada bak. Adam orada 1 trilyonluk arabaya biniyor. Gelip orada 4 tane ekmeğe sahip burada yalan söylüyor.
Kimi? Murat Kurum diyoruz değil mi abi?
Tabii ki Murat Kurum ya.
Senin de
Bak ben 3 tane araba değişiyorum buradan İstanbul'un içine gitmek için. Önceden bir taneyle gidip geliyordum.
Yerel seçimde adayımız kimdi?
Adayım bir şey değil Murat Yalçın. Ha Murat. Yok Murat.
Yok İstanbul. Murat.
Murat ya İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet.
Sağ olun. İstanbul'da adayımız kimdir abi?
Abi DEM Parti.
Meral Danış Beştaş.
Evet.
Siz abi?
DEM Parti.
Meral Danış Beştaş. Siz?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet.
Teşekkür ederiz. Devam edelim şöyle. Abim adayımız
Murat Kurum abi. Murat Kurum. He, Murat Kurum'dan.
Abim Rabia'yı da yaptık. Siz abi?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz abi?
İmamoğlu sonuna kadar. Burada Tekin Aras bir oy imama, bir oy İmamoğlu'na.
İmamoğlu.
Aynen öyle.
İmamoğlu.
Abim AK Parti'nin kalesi burası ama.
Kalesi olsun. Kaleler niçe kaleler yıkılıyor ki?
2 lira 800 lira ben engelli maaşı alayım. Geçim olur mu?
Teşekkür ederiz abim. Size soralım abi.
Teşekkür ederiz.
Abi biz
İyi çalışmalar.
60 senedir ben buradayım. Bir Engeller Derneği kurdurdum, zorla kurdurdum.
Evleneceğim diyor abim, evleneceğim mi?
Yurda gideceğim, evlenemiyorum. Dolandırıyorlar beni. Dolandırıyorlar iyi niyetle. Alnımızı secdeye koyduğumuz için inancı kişiyiz.
Evlenmek istiyorum diyorsun ama dolandırıyorlar.
300 tane engelli var. Üçü de diyor ki, 300'ü de diyor ki İmamoğlu diyor.
Sen abi?
Ben de İmamoğlu.
İmamoğlu ne yaptı?
Ben hiçbiri diyorum.
İmamoğlu ne yapmış Allah aşkına? İmamoğlu ne yaptı ki 5 senede Allah aşkına ya?
Neden kurum abi?
Kurum tabii ki, bir onu deneyelim. İmamoğlu boş bir yapmadı ki. Ne yaptı?
Neyse abim diyaloğa girmeyelim. Teşekkür ederiz. Adayımız kimdir 31 Mart?
Tekin Aras'a ya da aynen Büyükşehir'de İmamoğlu'na vereceğiz. Aynen.
Sana veriyorum. Senin de izini bulacağım. Burada bu kadar milleti toplamışsın. Yani.
Dem.
Dem Parti. Meral Danış Beştaş.
Evet. Ben de Demciyim abi.
Meral Danış Dem Partisi oyları bölüyor diyorlar.
Evet. Bölsün.
Mesela Meral Danış Beştaş aday çıkarmasaydı verir miydik Murat Kurum ya da İmamoğlu?
İmamoğlu'na.
O zaman verirdik.
Evet.
O zaman oylar bölündü.
Bölünecek tabii. Herkes işine bakacak.
Onlar düşünsün.
Evet.
Adayımız kimdir abim 31 Mart'ta?
Adayımız Murat Kurum.
Neden abi?
Vallahi çalışıyorlar adamlar. Onun için Murat Kurum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yerel seçimde adayımız kimdir?
Emekliye İmamoğlu'ya vereceğim. Emekliyim İmamoğlu'ya vereceğim. Hayat pahalılığından yüzünde emekliye para vermediler. Dağla geçtiler. İmamoğlu'ya vereceğim.
Yerel seçimde adayımız kimdir?
AK Parti abi. Başka kim olur? Tabii.
Neden Murat Kurum?
Ya başkası yapacak hali yok.
Yok mu?
Yok abi.
Adayımız kimdir 31 Mart'ta?
Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan, Murat Kurum. Teşekkür ederim. Abim sizle de yayını kapatayım yavaştan.
Evet.
Adayımız kimdir abi?
Adayım İstanbul'un kurtuluşu için.
Evet,
İstanbul'un Ekrem İmamoğlu.
İstanbul'da zaten abi İmamoğlu.
İmamoğlu da kurtuldu. Burada da birinci küçük İmamoğlu, bir de büyük İmamoğlu var İstanbul'da.
Evet.
İnşallah onlar bizi kurtaracak. Başka kurtuluşumuz yok.
Nare Sarıgül'dü. Şimdi Kurtuluş İmamoğlu.
Evet, İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Siz abi.
İmamoğlu kardeşim, İmamoğlu. Sonuna kadar İmamoğlu.
Bir tane araba veriyor Taşola. Evet. İmamoğlu neredeymiş? İmamoğlu anca tatile gitse. He.
Siz kime veriyorsunuz?
Kime veriyor lan kime? İmamoğlu Murat Kurum.
Murat, kopya aldın ablam.
Onu Yozgatlım. İmamoğlu bir tane dolmuş yürüyor, Taşoluk'ta kalıyor.
Evet, kalıyor.
Bir tane belediye veriyor.
Merhaba.
Hiç kimseye vermiyorum. Hepsi daha
Buyurun, ne istiyorsun?
Kime oy vereceğiz?
AK Parti. <laughs> Tabii, tabii.
Neden AK Parti?
Vallahi biz yabancıyız.
Evet.
Biz kimse bilmiyoruz başka. Yani Erdoğan iyi bizde. Yani AK Parti tabii memnun.
Peki kullanabiliyor muyuz oy?
Kullanabiliyorum.
Nereliyiz aslen?
Ben Suriyeliyim.
Suriyeliyiz. Ama AK Parti'ye oyumuzu vereceğiz.
Evet öyle.
Niye, memnun muyuz?
Memnunum.
CHP, İmamoğlu'ndan memnun değil miyiz?
Ben bilmiyorum onları.
Onu tanımıyorum diyor.
<laughs> Tanımıyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Yayın yapacaksınız değil mi?
Evet. Teşekkür ederim.
Durmadan içen adam, otobüslerde hiç fayda görülmeyen insan, İstanbul'da çalışma yapmayan kim memnun olacak toprağım?
Ne zaman içtiğini gördün abi.
Her zaman rakı masasında içiyordu. Haberlerde görünüyordu. Reklamlarda görünüyor yani. Bu kimse memnun değil.
Hiç İmamoğlu ama.
İmamoğlu. Dakma İmamoğlu.
Sağ olun.
Parti yok. Yani o yüzden yine AK Parti. Yani hani İmamoğlu, aynen Murat Kurum. Çünkü AK Parti ne yaptı diyorlar. Her şeyi yaptı. İmamoğlu ne yaptı? Ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı vallahi. O yüzden Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Sizle de sonlandırıyorum. Teşekkür ederim.